Evet, bir kişi mavi eve indi herhalde.
Yok yok, o evlere indi. Evlere indi.
He, mavi eve indi.
Uçak var ya, Arap dolu yemin ederim.
Olsun. Biz de Arabik teyyare yaparız.
İşte
Teşekkürler arkadaşlar. Yayınımızı beğenip paylaşmayı unutmayın.
Çok vurdum ona lan. Nereye kayboldu?
Ali abinin
görmedi ki.
Benim görüntü karanlık kanka ya.
O D P varmış burada, bak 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 bak. Hiç sevmem.
Hiç sevmem. <laughs> Güzel. Bayram Dağlı, Zekai Akbulut.
mermisini severim ama ben. <laughs> Aa, aa, D P varmış burada.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Ali abi ben şuraya oynamaya gidiyorum abi.
Hayır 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 hayır. Silah yok.
Nasıl silah yok?
Yok, bildiğin bir tane uzun var ya.
Silah yok.
Adamlar orayı lootluyor ha.
Ka Kanka lootluyor lootluyor.
Görüyorum adamları.
Şu an bir Scar ve altı X buldum.
Aleykümselam herkese.
Aleykümselam.
Herkes hoş geldi, sefa getirdi. Ali'nin chat'i, bizim chat, Ali Ço'nun chat'i, hepsi. Benim chat.
Ali. Gidip oralarda ölmeyesin. Şu an ben hazırım. Ne diyorsunuz?
Tamam kanka. Tamam kanka.
Çok yankı var.
Benden mi var Ali abi, ne diyorsun yani?
Bir, bir baygın var. Birinde headshot'ı var.
Yani?
Kanka işaretle. İşaret at.
Burada burada. Şu çadırda. Bir öldü, öldü.
Tamam anacığım, görüşürüz.
O neydi kız?
Tamam.
Benim burada adam var lan.
Var var, dolu orası.
Nerede? Nerede?
Abi.
Ali sokuluyorum çadıra doğru.
E, benim, benim şeyim gelmedi.
Ali çadırdayız.
Şeyin derken?
Ya, kilini aldı, Ali Ço aldı.
E, baygın verdim ben burada.
Ali Ço aldı, Ali Ço aldı.
Ya aldım aldım.
Sofi'yi vurdu.
O zaman kaldırmış. Sofi'yi öldürdü mü?
Yo yo.
Bir kişi daha olacaktı.
Kanka hiçbir fikrim yok.
Ya abi bu nedir ya?
Beyler adamlar var.
Bize.
Nerede Ali abi?
Bizim ilk indiğimiz yerde.
Yine A W M almışsın.
Ali abicim keşke ayrılmayaydın ya.
Ben hiç ayrılmadım ki, buradan hiç çıkmadım. Öldürdüm onları galiba.
Seninkinin de işini ge- gelmesi lazım abi.
Oo, bir sürü bir sürü kişi var.
Enver baba, e, geriden oyna baba. Ben senin önüne geçtim.
Inf- info verseniz abi info.
Abi şu mavi şu mavi kenardalar.
Tamam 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 abi.
Kanka galiba hepsi bitti ya.
Gittiler ya. Kanka iki kişi düştü zaten oradan.
Vallahi. Hadi oraya gidelim.
Yok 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 bitmediler bitmediler.
Buraya
Gitmediler.
Bitmediler, dikkat edin.
Bekle.
oynayalım ileriye doğru.
Biri bu ağaçta.
Marked a location.
Ha, gördüm adamı ağaçta. Şu ağaçta arkadaşlar.
Soldan solluyorum abi. Baygını kaldıracak baygını.
Ali bir tane daha bayıldı o zaman.
Evet.
Tamam basıyoruz.
Nerede abi bunlar?
Kanka dikkat et, yatıyor olabilirler. Dikkat et, yatıyor olabilirler.
Bir...
Ağacın arkasında biri.
Kanka bir bomba attım oraya. Güzel bir bomba oldu. E iç, içeride içeride Ali Ali içeride. Şurada şurada.
Araç mı geldi?
Duymadım. Ali içerisi adam dolu.
İçeride. O içeride içeride.
Bomba atıyorum, içeri girmeyin.
<laughs> Hadi hadi bakalım Serva ilk defa uyardı. <laughs> Bakayım.
Attım.
Arkaya dolansın birisi abi. Birisi ar arka taraftan dolansanıza.
Tamam arkaya gidiyorum.
iki iki. Enver sen burada kal.
Sağdan dolanıyorum.
Tamam. Serbay sen de git.
Tamam Ali ileyim ben.
Güzel.
Ali ile dolanıyorum.
Enver benle.
Buradalar.
Gir gir gir. Yok yok bizim benim tam üstümde adam.
Yuk yukarıya dikkat et.
Tamam tamam bitti. Geldim Enver.
O adam adam yukarı adam yukarıdaymış ya.
Bitti bitti bitti.
Dedim ya benim tam üstümde. Ayak sesini aldım. Tam üstümden aşağı senin üstüne atladı adam.
Ya.
Oo beyler lootlar şahane. Tamam. Ha, şimdi, durun lan durun. Şimdi bak bak. Bak şimdi yeni arabamı göstereceğim bunlara.
Ne oldu, olmadı mı?
Dur dur dur. Oluyor oluyor. Bekle orada. Öyle yok.
Nereye gidiyorsun? Bizi de al altı.
Oo yavrum o siz nerelerde geziyorsunuz?
Kanka bu ortadayız.
Ha ha ha.
İki seviye sağlam yelek var burada. Ben Prison'dayım. Kimse girmemiş buraya.
Kanka arabanın çatında. Vay.
Aman aman çizilmesin. on beş leş bekliyorum abi demiş. Ayhan'ım vallahi uğraşırız ha. Orta Doğu'da falan değiliz ha, Avrupa'dayız bu arada. Ali bende sekiz leş var kanka.
Bende sıfır abi. Sıfır abi.
M dört var burada.
Sen Ali kankamın Ali kankamın leşlerini çaldın kanka.
Kim?
Ya benimle şeyi yarıştırıyor yok. Abi buraya gelen kar doksan sekizi kapar bak.
I got supplies.
yedi altmış iki attım buralara hep.
Bak bak kanka, senin araban şekilse benimki de şekil. Önümden çekil.
Ya şimdi bak artistliğin lüzumu yok.
Oo.
İtem yarıştırmayın isterseniz.
<laughs>
Gördün mü?
Nereye gidiyorsun lan? Gel buraya.
Yani ayık ol. Genç on beş bin liralık şey var yani, item var bende yani.
Bende hiç yok. Ben kuruş para basmadım. Ne yapacağız şimdi?
Ali Ali benimki üç günlük. <laughs>
Yani benim gibi yani yayında hiç on bin veya sekiz bin U C harcamış mı İsmail abi?
Eyvallah eyvallah.
<laughs>
Yok vallahi kanka ben hiç harcamadım. Sadece bir tane şey yapacağım. Yükseltilebilir M dört çıkarsa onun için bir...
Ne?
Head.
Abi ben iniyorum. Siz gidin arabayla isterseniz.
Ben de indim. Ben de indim kanka.
Ben de indim.
Arabam var.
Adam var.
Aha aynen.
Adam var.
Çok vurduk be.
Gel lan, sıkma sıkma. Gel. Konuşak gel. Evleri alacaklar.
Bak, yapış yapış yapış. Canları sıfır.
Kaçma oğlum. Oğlum dursanız iki dakika, ne etrafımıza sıfır çizip duruyorsunuz ya.
Oo, oha. Biz Ali bize sıkıyorlar, fark ettin mi?
Beyler arabaya binin, buradan biraz uzayalım, çok açıktayız.
Enemies ahead.
Aynen ay, tünele gittiler. Tünele gittiler. Alsana. Uçak kastırmaz.
Ha?
Hop sağ tarafımız geldi.
Eyvah eyvah.
Üstümüz.
Arabayı, arabayı al gel arabayı.
Arabayı önünüze bıraktım.
Sisleyin şurayı, sisleyin abi.
Ali sağ yaptım.
Tamam ben. Ha benim yerim sağlam.
Tamam, dikkat edin abi.
Birini aldım.
Yattı kanka ağacın oraya. Çok güzel.
Birini daha baydım. İki baygınları var.
Ağaçtaki mi?
Ali süpersin Ali.
Tamam birini kayadakini bitirdim.
Burada yatıyor abi bu.
Enemies ahead.
İki var kayada. Ali abi aşağıdan mı yiyorsun benim? Nerede yiyorsun?
Kanka arabanın orada şurada.
Enemies ahead.
Canıma bak.
Bunları bize sıkmakla hatalarının yanlışını yaptılar hayatının da.
Pat, patlak araba var ya onun orada. Tekrar info.
Enemies ahead.
Tamam öldü Ali. Öldüler.
Öldü öldü. Öldü.
Oha.
Adam var, adam var, adam burada abi, nasıl bitti diyorsunuz
Enemies ahead!
Adam adam adam.
ya? Abi bitti dediniz.
Yapma be. O nereden geldi? Vur, bitirdim adamı direkt kanka şu aşağıya.
Enemies ahead!
Adam var. Adam var ya.
Abi ben de bir cover'la geliyordum. Bitti dediniz orada bana ya.
Kanka evin içinde, evin içinde.
Ulan Ali abi.
Başka ekip geldi kanka ya. Bir ekip daha gelmiş. Kusura bakma vallahi yanılttık. Tamam atmayın da.
Ali abi yedim beni var ya. Git de lootumu lootla. Git de lootumu lootla bari yürü. A V M'ye git de al.
Bunda mı A V M?
Takipçiye de alalım baba. Chatimize katılmak isteyen takip etsin.
A V M'yi bir alırsam şuradan.
Ulan Ali abi.
Kanka vallahi
Ulan Ali abi. Mutlu musun?
şu sekizimi verir misiniz?
Mesut musun? Güzel sevdiğim.
Oğlum.
Yedim beni. Serbay abi hep yedi beni var ya.
Vallahi doğru söylüyorsun. Kör keseye gittin Ali. Keseye gittin Ali.
Adam bitti diyor. Ben ne güzel tepeden adam arıyorum yukarıda.
Gülüm bitirdim ama bitirdim da.
Adam bitti dedi. Kutuların oraya giderken adam ağacın oradan çıktı.
La ama bitirdim adamı, ne yapayım yani?
Bırak Ali abi ya. Sırf var ya. Sırf benden A V M'yi yemek için var ya. Bırak ya Allah aşkına ya.
Ben de kap, kapçuk ağızlık yapma, bende öyle şey yok.
<laughs> Mutlu musun?
Gücüme
Mesut musun? Güzel sevdiğim diye.
gücüme gider benim öyle şeyler.
<laughs> Lan Ali abi.
Bak, alo şarkıyı kim söylüyordu ya?
<laughs> Balıcı balıcı.
Ya bırak da o söylesin ya.
Mutlu musun?
Aşağıda aşağıda aşağıda
Marked a location.
He?
çatışma çıktı. Arabalar yanıyor. Orada da bir drop vardı sanki. Aynen drop var şurada kanka.
Marked an airdrop.
Şu biz, bizim arabayı alın da gel.
Mutlu musun? Mesut musun?
Ha adamlar gitmiş buradan, gitmiş.
Güzel sevdiğim. Tıt tıt.
Şurada bir araba daha vardı, gitmiş onlar.
He, orada seni bekleyeceklerdi. Yaman Ali gelsin de beni vursun diyordu.
Hadi bizim arabayı alın da gidelim.
Arkana dön, yola drop düşmüş. Çık tepeye.
Ah be, Alim, Alim'le olacaktı da güzel.
Benim kaskayelaya bak.
Şimdi bu bensiz win alacak öyle mi? Yakışıyor yani, kendini yediriyor baba bak. Sizi de ileri atıyor ki drop'u yemesinler diye bak.
Motor durmadı lan, motor durmadı.
Bu da var ya, çok uyanık bu adam ya.
<laughs> Ya bu, oğlum hayırdır, tersinden mi kalktın?
<laughs> Bırak ha. Servaya motor durmamış. <laughs>
Benimle ne derdin var lan senin? Niye beni gömüyorsun?
Hepsi sen, sen, sen benim düşmanım oldun.
Burada bir drop daha var. Burada bir drop daha var.
Ben seni o kadar dört kişinin arasına fight'a gireyim, kurtarayım.
Marked an airdrop.
Hatta kurtaramayayım. Seninle birlikte kendim de öleyim.
<laughs>
Senin bana yaptığın yangabızlığa bir bak ya.
Kanka burada bir drop daha var
Bak.
Marked an airdrop.
bak.
Kanka gelin böyle. O drop'u adamlar adamlar aldı.
Bombalarım. Ali sen merak etme kankamı şimdi bombalarım ben.
Kafaya çak bir tane bomba.
Gel gel.
Ee,
<laughs>
Gel böyle acil gel bu tarafa abi. Boost'unuzu da fullleyin hemen.
ne tarafa?
Evet.
Kanka alan dışına çıkıyoruz.
Bana doğru gel. Hayır hayır gel sen gel.
Senin yanına.
Gel sen. Tepenin avantajını kullanacağız gel.
Ali abi.
Efendim. Bak şu an mo- moralim bozuldu.
Mutlu musun? Mesut musun?
Sen öyle
Bundan sonra sana yayın sonuna kadar o şarkıyı söyleyeceğim. <laughs>
Ali'de adam satma olmaz. Al sana kapak. Heh, heh. Yürü be Yakup.
Kanka evleri mi alıyoruz?
Kanka yok, bu, bu tepeyi kullanıyoruz kanka burayı.
Evleri mi alıyoruz? Escobar Ateş. Şurada bir araba var.
O adam o adam Ali abi yiyecek bak.
Marked a vehicle.
İyi izleyin. Ben yokum ya.
Hangi adam? A- adam mı varmış?
Escobar seni yiyecek bak.
Hercai, Escobar, Escobar Ateş. Hiç bunların sesi de gelmiyor. Bunlar nerede çarpışıyorlar ki? Ha burada.
Uzakta uzakta.
Yanımda, yanımda, yanımda. Yanımda geldi. Uuu iki kişi.
Ne?
<clears throat> Ali abinin önünde iki kişi.
Ay.
Geldim geldim geldim.
Eli, la, ne yapıyorsun Ali abi, kendine bomba atıyorsun?
Kendi at, kendi attı salak ya.
Elinde bir beklet bombayı. Baygınlar oynama, baygınlar oynama. Yukarıdan sıkıyor adam.
Kanka
Baygınlar oynama.
Tamam.
otomatik attı, otomatik gördüm.
Nerede oğlum bu adam ya?
Bak ağacın orada adam.
Göremiyorum bu adam ya.
Enemies ahead!
Helal la baba la.
Allah'ına kurban be. İşte bu.
Kim baygın? Enver alsana.
Üç numarayı kaldırın baba.
Tam tam ben alıyorum. Ben alıyorum. Ben alıyorum. Kanka üç kişi kaldı.
Bombayı otomatik attı manyak ya.
O Escobar'lar kaldı kanka.
Kanka Win'i yapıştırmamız lazım bu maç. on iki on iki on beş leş yapmamız yok mu?
sekiz, sekizi aldın mı? Evren bu.
Yerimiz bak gördün mü? Çok güzel abi.
Kanka bu adamlar muhtemelen aşağıda.
Yedin beni.
Lan hala daha sen orada mısın?
Yedin beni keltoş Ali seni.
Abi adamı görsenize. Nerede bunlar? Bunlar bulun. Tepen tep
Göremiyorum ki abi.
Ali abi adamlar aşağıda solda evdeler.
evde mi?
Ha gördüm gördüm gördüm. Gördüm.
Marked a location.
Location.
Bak ne dedim ben sana.
Süpersin. Serbay nerede?
Ne dedim ben sana? Ben
Gör
Watch out!
ta buradan görüyorum bak.
Kanka şurada.
Görüyor musun?
Hoş geldin abi gel.
Kanka gördüm, adam koştu, eve doğru koştu adam.
Tamam, süper. Gösterme kendini, yerimiz belli olmasın. Onları bir spreyle bitirelim abi. Gördüm.
Baba.
Bak arabaya bindi.
Arabaya bindiler.
Çok kötü açı yok burada ya. Enver'e doğru geçiyorum. Ya da tepeye çıkıyorum.
Tepeden ortaya inmeyin bak.
Beyler.
Tepeden ortaya inmeyin.
Gel gel yukarı gelsen arkadaşlar.
Aynen aynen.
Beyler.
Bak adamlar sizi gördü. Aha başka birini oynuyorlar.
Aha yok, başkasını vurdu.
Şurada şurada kaya arkası.
Biri daha gitti.
Enemies ahead!
Tek bu adamla.
Oha.
Allah canını almasın. Adam seni gördü. Ay lan lan abi.
Kayada kayada kayada.
Uğur Bulut yayınımızı vermiş.
Enemies ahead!
Naneyi sana yedirmişler galiba. Naneyi bana Ali abi yedirttirdi. Adam bitti dedi.
Kanka ba baydın mı sen onu?
Girdim ortaya. Öldüm.
Sis attı çıkıyor. Sis attı baydım.
Öldü de e, bunlar ya e,
Ay çok vurdum lan, çok vurdum.
Bak bunlar Esko E- Escobar Ateş'le Hercai bak bu.
Kanka headshot body shot hepsini yediler. Buradan oraya bir bombamız var mı? Yok gibi. Bismillah. Bir daha baygın. Yeter, yaşama artık.
Helal. Kaldı.
Gitme Enver, gitme Enver. Enver nereye gittin öyle Enver?
Ve aleykümselam kardeş. Hoş geldin.
Oo! Nasıl?
Ay ne oldu? Adam kayanın arkasında mı ağacın arkasında mı?
Şurada şurada. Şurada bak, ayağı tabutmuş o, pardon. Gördü, gördü beni.
Hadi oğlum Mike.
Ha sağa bakıyor kayanın orada.
Yat aşağı.
Helal lan Ali abi.
Yürü be.
İşte bu be.
Yat aşağı yat aşağı.
Yat aşağı.